Bebekler de yapabiliyor, çocuklar da yapabiliyor. Her yaşta insan yapabiliyor. Evli kadınlar da erkekler de yapabiliyor. Mastürbasyon gayet normal ve doğal bir şeydir. Asla kötü bir şey değildir. Sadece
Fazlası?
şöyle, sadece cinsel ilişkiye tercih edildiğinde problemdir.
Ha.
Eşiniz yatakta yatarken siz bilgisayar karşısında mastürbasyon yapıyorsanız, eşinizle ilişkiyi yerine onu tercih ediyorsanız bir hastalıktır. Onsuz duramıyorsanız ve artık günde 4-5 defadan fazla yapıp bir bağımlılık haline getiriyorsanız bir hastalıktır. Yoksa her evli erkek, her evli kadın arasında mastürbasyon yapabilir. Bu gayet normaldir. Bebeklerin, çocukların yaptığı bir şeydir. Bu doğal bir şeydir. İnsanlar kendilerini kötü hissettiklerinde mastürbasyon yaparak rahatlayabilirler. Bu kötü bir şey değildir. Ama mastürbasyon ayıptır, yasaktır, günahtır. Mastürbasyon yapanın çocuğu olmaz, gözü kör olur, sağır olur gibi yanlışlarla çocuklar mastürbasyon yapmaya başladıklarında bedenlerini erken boşalmaya programlıyorlar. Erken boşalmanın ardında yatan en büyük sebeplerden biri bu mastürbasyonla ilgili yanlış mitlerdir. Doğru bilinen yanlış mitlerdir. Mastürbasyon niye sivilce yapsın? Mastürbasyon niye körlük yapsın? Niye sağırlık yapsın? Niye ayıp olsun? Niye yasak olsun? Ama bu düşüncelerle bir ergen mastürbasyon yaptığında rahat değildir. O yüzden hızlı yaparak bir an önce rahatlamak ve bu stresten kurtulmak ister. Bu da bedeni erken boşalmaya.
Ondan sonra zaten erken boşalmaya tabii.
Evet.